Arkadaşlar, bugün sizlerle güvercinlerimize bakacağız. Gördüğünüz gibi şöyle güvercinler burada. Dışarı çıkarttım. 8 tane güvercinim var arkadaşlar. Böyle işte. Yanar dönerler, kirliler, beyazla Arap ala, 2 tane daha Arap. Evet arkadaşlar, bunlara biraz yem atalım şimdi. Bakın şöyle işte bunlara. Yiyorlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Ben şu Arap alayı bir tutayım ve uçurup size göstereyim. Tuttum arkadaşlar. Şimdi biraz biraz mesafeden bunu atacağım. Size göstereceğim. Arkadaşlar, böyle güvercinler hakkında sormak istediğiniz bilgiler olursa bana sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplarım. Bakın arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar, şimdi de yanar dönerimizi tuttuk. Şöyle perçemli yanar döner. Güzel. Gri kuyruk. Şimdi bunu da atalım. Şimdi Arap'ı tuttum arkadaşlar. Erkek. Güzel bir kuş, yakışıklı. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi de beyazımızı tuttuk. Ve birazdan atacağız. Gördüğünüz gibi burada havuz. Havuzumuz. Böyle. Burada ördekler için, gazlar için. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu beyazımızı atacağız. Bu da köpeğimiz arkadaşlar. Evet, beyazımızı atıyoruz. Gördüğünüz gibi attı arkadaşlar. Gördünüz. Attı arkadaşlar. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Gelecek videolarımda sizinle beraber olacağım. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakınız.